Şu an neredeyiz? <laughs> Allah kahretmesin ya, yemin ederim.
Ben de bekliyorum. Niye konuşmuyor diyorum ya.
Bu başlangıcı gören zaten direkt kafama yapıştırmak isteyecek. Cüzdan düşüyordu. Şu anda gördüğünüz gibi şoktayız ve iki bin yirmi iki şok kırtasiye ürünlerini inceleyeceğiz. Buraya gelene kadar üç tane şok gezdik. üç tane, iki tane miydi kız yok.
Gözlüğünü alabilir miyim? Yansıyor.
Alabilirsin, buyur. Buraya gelene kadar üç tane şok gezdik ve üçünde de şu kadarcık ürün vardı. Şu kadarcık, şu kadarcık. Bir tane stand koymuşlar, o kadar. Hiçbir şey yok neredeyse. Artık burası son çağrı. Burada da bir tane stand varsa bir standı göstereceğiz. Artık yapacak bir şey yok. Şimdi geçiyoruz. Yanlış tarafa açıyormuşum. Ben de diyorum kapı niye açıldı?
Niye çıkıştan mı giriyoruz dedim yoksa. <laughs> Zeynep heyecanlı.
Araba buldum kendime.
Evet, bu da bir kırtasiye ürünü mü?
Evet.
<laughs> Hayır tabii ki Zeynep. Hemen kırtasiye ürünlerine başlıyoruz. Bakalım neler varmış.
Şimdi işte şu şekilde ilkokula giden arkadaşlarımız için poşet dosyalar var ve yani benim yaşımdaki insanların bu tarz dosyaları artık kullanacağını düşünmüyorum.
Evet, fiyatı da o arkadaşlar, ihtiyacı olanlar için.
Bildiğiniz A dört kağıdı doksan beş lira mı?
Allah, bir zamanların adet kağıdı. Kim bilir başka yerlerde ne kadar, onu bilemiyoruz. Hemen buraya geçiyoruz.
Kurşun kalem. Bir sürü kurşun kalem.
Bunlar ne kadarmış? Hemen fiyatlarını göstereyim arkadaşlar. Kırmızı kurşun kalem ve şey, e, kurşun kalem normal fiyatları bu şekilde. Hemen buraya geçiyoruz. Bunlar neymiş Zeynep?
Fırçalar da var.
Aa, fırça da mı varmış?
Evet, şurayı biraz karıştırmışlar ama.
Fırça fiyatı var mı? Şöyle biz uzaktan, evet, fiyatların hepsini gösterelim.
Tüm fiyatları gösterelim biz.
Siz içlerinden bulursunuz arkadaşlar.
Aa, bu güzelmiş.
Neyin ne olduğunu. O neymiş? Kalem kutusu mu?
Hı hı.
Ha, hoşmuş, güzelmiş.
Rengi, rengi çok tatlı benim. Böyle bini, bini sevdiğim.
Herhalde yedi lira arkadaşlar. Monopol diyor. Evet, yedi lira.
Şöyle gösterelim. Atacımız var.
Aa, elmas tutkal. Eh.
Oo, şuna bak, parlıyor.
Evet, hem de parlak.
Çok iyi, hologramlı.
Hı.
Bayağı iyi bu.
Bayağı iyiymiş. Onun fiyatı neymiş? Sulu boya fırçasının fiyatı burada.
kırk üç, kırk iki lira.
Tutkal da burada arkadaşlar.
Aa, keçeden. Aa, keçe kalemlik yapıyorlar. Ne kadar değişik. Keçeden çantalı kalem kutu da var.
Keçeden, evet. Keçeden bir şeyler yapmışlar, evet.
Keçeden çantalı kalem kutuların hepsi değişik böyle. Ka-
Kırtasiye, hemen bunun fiyatı neymiş? Yazmıyor mu? Rulo kap diyor. Ondan sonra ikon mantar diyor. Proje çantası diyor. Evet, onun fiyatı yazmıyor şu an.
yani belki buralardadır, bilmiyorum. Şöyle bir defter cildi var. Ah, ah.
Evet, kitap cildi. Hemen geçiyoruz buraya, çanta var.
Es, arkadaşlar artık bunlardan kullanmak zorunda değiliz. Çünkü artık kapaklı defterler çıktı. Eskiden cılkımız çıkıyordu annemle onları ciltleyene kadar.
Ama kapaklı defteri olmayanlar için, cilt yapmak isteyenler için ciltte var yani.
Evet, şöyle etiketler var. Çok tatlış. Hemen burada ne var?
Çanta ve mantar pano.
Mantar pano var. Mantar pano ve resim çantası var.
Mantar panonun fiyatına bakalım mı hemen? Nerede?
Ulan niye çekiyorsun?
Proje çantası ve <laughs> Zeynep bilemedim hangisi şey böyle fiyat yeri.
Alıyor. Direkt kökten alıyor.
Tamam, fiyatları da bunlar. Hemen buraya geçiyoruz.
Burası bizi ilgilendirmiyor.
Burası bizle ilgili değil. Hemen buraya geçtik Zeynep'ciğim.
Burada ne var?
Aa, ilkokul arkadaşlarımız için.
Tablet. Tablet.
<laughs>
<laughs> Ertuğrul'u hatırlayanlarınız varsa Ertuğrul'u babası tablet demiş. Ertuğrul da gerçekten tablet alıyor sanmış. Alıyor sanmış.
Arkadaşı Zeynep'in.
Evet. Ve babası eve bunu getirmiş. <laughs> Tablet diye. Çocuğun hayal kırıklığı uğramış.
E küçüğün tableti budur herhalde. Değil mi? O eski zaman tablet ama.
Yani.
Yeni zamanda tabii tablet değil o. <laughs>
Şöyle bir resim defteri var. Bu güzelmiş bu arada. Hoş.
Evet, resim defteriyle şöyle.
Böyle yine etiketler var. Kitap etiketleri, isim etiketi, artık her ne demek istiyorsanız.
Evet, ben yine fiyatlarıyla birlikte gösteriyorum. Zeynep de ürünleri gösteriyor.
Renkli kalemler var. İnce, ince uçlu renkli kalemler. Daha sonra hemen altta ne var? Bunlar da torna var. Kızı çıktı.
Burası bizle ilgili değil. Şurası.
Oyun hamuru var. Faber-Castell.
Ay.
Ben hala seviyorum.
Ve fiyatı şöyle gördüğünüz gibi kırk beş lira.
Şu kırk beş lira oldu be. Ama bundan bizim evde de var. Pembesinden.
Hmm, çok tatlı değil mi?
Hı hı. Şöyle bir şey.
Evet. Küçükken sizin de hoşunuza gidiyordu öyle şeyler.
Ve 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 beni göster.
Ve ve ve.
Yakında çok güzel kırtasiye videolarımız gelecek. Beklemede kalın. Bunu söylemek istedim sadece. <laughs> Benim için hani
<laughs> Evet, her yerle ilgili kırtasiye videolarımız gelecek. Okula dönüş videolarımız gelecek. Beklemede kalın.
yani küçük küçük tüyolar vermek isterdim ama vermeyeceğim. Bekleyin, merak edin, çatlayın durun. <laughs> Şöyle küçük not defterleri var. Çizgili. Bir sürü renginden var. Daha sonra şöyle silgiler var. Bir de şu var.
Aa Zeynep dur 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 dur. dur. Silgileri geçme hemen.
Geçmeyeceğim kızım. Diğerini çıkarmaya çalıştım.
Evet, gerçekten çok güzelmiş. Silgiler ne kadarmış? sekiz liraymış. Ama bir sürü silgi var içinde, çok güzel.
Hı.
Şuraya geç bitir de ondan sonra bu sırayı.
Ha tamam.
Ay ne güzel Zeynep. Vallahi çok hoş.
Benim için yapmışlar. Sen benim için yaratılmışsın.
Evet, çok sade. Zeynep sade şeyleri seviyor. Gördüğünüz gibi fiyatları da bu şekilde.
Bunu alayım mı kız harbiden?
Her rengi var bu defterin herhalde.
Not defteri lazım olur bana bu sene.
Olabilir. Alabilirsin.
Alayım mı kız harbiden?
İstiyor musun?
Ya da diğer yerleri de gezeceğiz ya şimdi.
Güzelmiş ama.
Acaba oralardan mı alsam bilemedim.
Mor da çok güzelmiş bak. Mavisi de güzelmiş. Renkler harika.
Siyah daha güzel.
Şöyle göster kızım. Kırmızı. Şöyle hangi renkleri var diye arkadaşlarımız merak ederse eğer hemen gösterelim. Evet, bu ne Zeynep'ciğim?
Tahta silgisi. Tahta silgisi. İlkokulda e, sınıf öğretmenleri her sınıfa bir tane tahta kalemi ve tahta silgisi ister.
Evet, beş lira.
O yüzden onun için yapmışlar. <laughs> Şöyle daksil.
Bu ne? Ha, Daxil'de sekiz liraymış arkadaşlar.
Bu ne? Rotringler.
Vay.
Vay. <laughs> Şey, sanki ilk defa Rotring görüyoruz.
Aynen. <laughs>
Hayır arkadaşlar, ilk defa Rotring görmüyoruz. Sadece tepki veriyoruz. Bu kadar. Buyurun. Rotringler var.
Hmm.
Ben bu arada hiç bu Rotringlerden kullanmadım. Rotring kullandım ama bunu kullanmadım.
Rotring'lerde yirmi dokuz doksan dokuzmuş. Bakın otuz değil arkadaşlar.
yirmi dokuz doksan, otuz olsa nasıl öderdik değil mi?
otuz olsa nasıl öderdiniz?
<laughs> Şöyle şarpılar var.
Evet.
Çok hoşlar. Bunlardan artık evde
Rodriklerin hangi rengi var? Sözünü kestim ama.
kırmızı var, yeşil var, kırmızı var, mavi var,
Ama başka şoklarda başka renkleri de olabilir arkadaşlar. Bizim girdiğimiz şokta bu renkler var.
siyah var. Bu kadar.
Tamam. Çok güzel. Ben Rodrikleri çok seviyorum.
Burada şöyle kalemlerimiz var. Çok tatlış. Keçeli kalemler. Pastel boyalar.
Fiyatları yine bu şekilde. Bu neydi Zeynep? Tahta kalem.
Evet.
Gösterdim mi onu?
Şöyle fiyatları gösterelim hemen. Artık gördüğünüz gördünüz. Şöyle pastel boyamız var. Şöyle de bu ne kız? Ha, onlu karton mu bu?
Aa evet. Bakalım. Onun da fiyatına hemen. Onlu kartona.
Kanton.
Şuradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Kartonlar da önemli.
Ve kalem.
Her yerde kullanılıyor.
Bir şey diyeyim mi? İyiymiş bu arada. Kötü değil.
Hmm, gerçekten iyiymiş. Onun fiyatı ne? Tuvalmiş o. yirmi beş lira arkadaşlar. Boyutları ne Zeynep? otuz beşe elliymiş. Onu da buradan görebilirsiniz. Ve şöyle bir çanta var Zeynep.
yüz elli lira lan bu.
Kaldırır mısın? Bak, güzel çantaya benziyor. Bak bak.
Bu ne kız kocaman.
Değişik yapmışlar işte. Tasarımı değişik. Hemen buraya geçiyoruz. Ha, harika bir Faber-Castell standımız var.
Oo, hemen hemen şekli gösteriyorum. Kalem tıraş. Şu kalem. Neydi kız bunun ismi?
Kurşun kalem.
Kurşun, <laughs> kurşun kalem.
<laughs> O kadar ürün baktık ki kafamız karıştı. Evet.
Bu da kurşun kalem. Bu da kırmızı kalem ve kurşun kalem. İki kış silgili set. Bu da kırmızı kalem. Sonra silgiler ve kalem tıraş. Sonra silgiler. <laughs>
Silgiler de güzelmiş ama renklisi de var arkadaşlar. Mavisi de var bakın.
Bu ne?
O ne?
Aa, güzel. <gasps> Çok iyi rengi yalnız. Bir şey değil mi?
Ne bu?
Kalem göstereceğim şimdi.
Yani ne kalemi? Kalem olduğunu gördüm <laughs> Zeynep.
İşte göstereceğim.
Ama neden şaşırdığını anlamadım.
Çok güzel çünkü rengi.
Hmm.
Şöyle renkli kalemler var. İnce uçlu.
Tükenmez.
Tükenmez. Şöyle de, şöyle de tükenmezler var. Daha sonra uçlu kalemler var.
Aa.
Bunların
Az önceki Faber'in
kırmızı, mavi, yeşil, siyah. Bunlardan da. Sonra bunlardan var. Aa, bundan bizim evde var.
çok güzel ama değil mi?
<laughs> Evet güzel. Bir de şöyle var.
Evet. Hemen geçiyoruz buraya.
Oo, bak bunlar güzel. kırk lira diyor. Bu da kırk lira. kırk kırk seksene getirirsin.
Yavaş.
Ama bunu alın daha mantıklı. Sulu boyamız var. İçinde fırçası var. Sonra aa bu ne güzelmiş kız. Ben ilkokuldayken böyle şeyler yok.
Ama o boş.
Olsun.
Dolusunu göster bari.
Ya aynısının laciverti anne.
Bence onu yanlışlıkla koymuşlar. Evet bu.
<laughs> Şöyle renkli kalem ve silgi kalem tıraş.
Evet harika.
Sonra
Şöyle bir tek onun fiyatı yok herhalde. Şöyle bakalım. Ha daha bitmedi mi?
bitmedi tabii ki.
Neresi? Ha.
Şöyle keçeli kalemler var renkli. Bunlar çok güzel.
Az önce gösterdin.
Olsun, pastel boya, keçeli kalem, keçeli kalem, pastel boya.
Nerede keçeli kalemler?
Mum boya.
Evet keçeli kalemler de bunlar.
Zeynep koş buraya gel.
Elim dondu.
Buraya gel. Bak ne unutmuşuz.
Allah.
Bak bak daha bitmedi. Burada da ürünler varmış. Zeynep nereye gidiyorsun tersine?
Dondurmayı bırakacağım.
Ben onları bırakacağım. Bak şurada piritler varmış. Ben onları görmedim. Şimdi gördüm.
Neyi?
Zeynep dondurma almaya gitmişti.
Ana.
O sırada piritleri gördüm. Evet.
Vallahi ben de yeni görüyorum. Vallahi bildiğiniz pirit hepsi.
Evet.
<laughs>
<laughs> Bildiğiniz pirit ama fiyatları da bu şekilde arkadaşlar. Merak edenler için. Şöyle tek tek göstereyim. Burada da piritin silgileri var arkadaşlar. Görüyorsunuz kuru boyasıyla sulu boyaları da var. Ve ondan sonra pastel boyaları var. Şurada da şöyle gördüğünüz gibi evet keçeli kalemler de var.
Keçeli kalemi ve kuru boyaları.
Ve birinin fiyatı düşmüş. Fiyatı düşen de bu şekilde arkadaşlar. Şurada da ne var Zeynep? Burayı göstermedik. Küçük küçük kitaplar var.
Bu ne?
Okuma kitapları galiba.
Bilmiyorum, bir şeyler var işte.
Fiyatları da bu şekilde. Küçük kardeşlerimiz için.
Bu ne ya? Ha, kendin yap kitabı mı yapmışlar? Oha.
Bilmem nasıl?
Yapay davul. Davul yapıyorsun.
Aa, gerçekten.
He valla davul yapıyorsun.
Ne güzel.
Çılgın gitar. Aa, gitar yapmak istiyorum. Ha, gitar istiyorum. Geçen bizim mahallede biri elektro gitar çaldı. Ama yemin ederim, yemin ederim bul beni.
Kim o? Bizi bulsun.
<laughs> Bul beni.
<laughs>
Çok iyiydi.
Ha, evet şöyle gösterdik arkadaşlar. Bunlar da küçük kardeşlerimiz için okuma kitapları. Bunlar da çok güzeller. Bitmedi mi Zeynep?
Şu
Allah seni iyi etsin. Cüzdanını orta yerde bırakmış. Oh oh oh.
geziyorum bir de.
<laughs>
Ben bunu alacağım.
Şimdi Zeynep kırtasiye ürünlerini bitirdi. Geldi küçük minik arabalara bakmaya. Zeynep bayılıyor böyle şeylere.
Şimdi bir de aldım mı eski olsun istiyorum. Mesela bu iki bin on yedi üretim. Şimdi eski olsun ki ileriki zamanlarda daha çok değerlensin. Anladınız mı? Benim bir tane e, arabam var böyle bin dokuz yüzlü yılların üretimi. bin dokuz yüz doksan sekiz mi ne? Mesela o ileride o kadar değerlenecek ki ben onu milyar dolarlara satacağım onu. <laughs> Çok güzel olacak. Şimdi bir tane bunu alıyorum. Kırtasiye ürünü almak yerine bunu alıyorum.
Alıyor musun gerçekten?
Evet, cidden alacağım. Çok güzel.
<laughs> Hadi çıkıyoruz o zaman.
Hadi gidelim.
Koş koş koş.
Şu anda şoktan çıktık ve okula dönüş videolarımızın devamı gelecek. Tekrar söylüyorum. Beklemede kalın ve gerçekten güzel videolar olacak. Gerçekten bekleyin bu arada. Ben de mutluyum. <laughs> Ben de mutluyum. Tabii ki mutluyum. Bu arada tişörtüm nasıl?
Arkadaşı almış. Arkanı dön, arkanı göster bari. Arkası harika.
Neyse Hatice, saçım, saçım, saçım ağzıma girdi.
Geçmiş doğum günü hediyesiymiş Zeynep'in.
Şimdi ben doğum günümde köyde olduğum için Hatice doğum günü hediyemi veremedi. Sonradan verdi. Bunu almış ve gerçekten hoşuma gitti. Bunu da okulda artık hafta sonları giyerim diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz Hatice'cim. Hatice'cim.
Bu tarz videoların devamını istiyorsanız videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Gidiyorum ben. Bay bay. Herkes bize bakıyor. Utandım şu an. <laughs>